Evet, bugün like dislike konu anlatımıyla devam edeceğiz. Ee, özellikle beşinci üniteye, altıncı üniteye kadar var olan bir konu. Yani sadece bu ünite için değil, yılın geri kalanı için de like dislike bizim için gerekli bir konu. İngilizce'de sevdiğimiz ya da sevmediğimiz şeylerden ve kişilerden bahsetmek ve fikir belirtmek için like ve dislike yapılarını kullanabiliyoruz. Like, hoşlanmak, sevmek, beğenmek anlamları vardır. Dislike'ın ise sevmemek, hoşlanmamak anlamları vardır. Ee, önemli olan ve bilmemiz gereken, biz bu yapıları sadece simple present tense ile, yani, e, geniş zaman yapısıyla kullanıyoruz. Çünkü genel olarak sevdiğimiz ve sevmediğimiz şeyleri anlatırken kullandığımız bir yapı like, dislike ve dikkat etmemiz gereken bazı kurallarımız var. Bu kurallarımızı belirleyen nedir? Öznelerimizdir. Özneler işi, eylemi gerçekleştiren kişiler değil midir? E, o zaman diyoruz ki eğer benim I, you, we, they ile başlayan bir cümlem varsa bunlarla birlikte like, dislike kullanıyorum. Ama he, she, it ile başlayan bir cümlem var ise bunlarla birlikte gördüğünüz gibi s takısı getirerek, yani likes ve dislikes şeklinde kullanıyorum. Demek ki dikkat etmemiz gereken birinci kuralım like ve dislike'da eğer öznem he, she, it olursa mutlaka s takısını getirmek zorunda olduğum. Bir de diyoruz ki like'ın ve dislike'ın isimlerle ve fiillerle kullanımı vardır. İsim ve fiillerle like, dislike kullanımı şu şekilde farklıdır. Diyoruz ki eğer isimle kullanacaksam I like technology, teknolojiyi severim dedim. Öznem, daha sonra like ve daha sonra isim getirdim cümleme. Yani herhangi bir ek getirmedim. Neyi seviyorsam onu direkt söyledim. I like technology, teknolojiyi severim. I like classical music, klasik müzikten hoşlanırım. My mother likes dedim. Bakın he, she, it bizim üçüncü tekil şahıslarımızdır. My mother yerine ben burada she'yi kullanabilirim. Yani my mother'ı da she gibi üçüncü tekil şahıs olduğu için likes'la, s takısıyla birlikte kullanmam lazım. My mother likes cats. Annem kedileri sever. I like my friend. Arkadaşımı severim. She likes her teacher very much. O öğretmenini çok sever. They like their jobs. Onlar işlerini sever. I like blue dress. Mavi elbiseyi severim. My friend and I like chocolate. Arkadaşım ve ben çikolatayı severiz şeklinde hepsinde isimle kullandım arkadaşlar. İsimle kullandım. Sadece ne değişti? Ee, eğer öznem he, she, it yani üçüncü tekil şahıssa like'a s takısı getirdim. Ee, bir sonraki sayfada göreceğiz. Dislike için de aynı kuralım geçerli. Peki fiille kullanırsam, yani ben I like chocolate cümlesini çikolatayı severim dedim. Türkçe'de de aynı şekilde kullanıyoruz. Çikolatayı severim. Çikolata yemeyi severim şeklinde fiille kullanırsam İngilizce'de küçük bir kuralım var. Eğer like'tan ve dislike'tan sonra fiil gelecekse fiilin mutlaka ing takısı almak zorundadır. Yani we like playing football. I like football. I like playing football. Eğer sadece ismi kullanacaksam, futbolu severim diyeceksem we like football diyordum. Ama şimdi futbol oynamayı severiz diyeceğim. Ne yaptım? Play fiiline ing takısı getirdim. She like, she likes traveling. O seyahat etmeyi sever. My mother likes cooking. Annem yemek yapmayı sever. You like listening to music. Sen müzik dinlemeyi seversin. He likes eating the cake. O kek yemeyi sever. I like watching T V every evening. Her akşam T V seyretmeyi severim diyoruz. Yani isimlerle ve fiillerle alakalı değişen tek şey bu. Peki, we like going to holiday every summer. Her yaz tatile gitmeyi severiz. My mother and I like shopping together. Annem ve ben birlikte alışveriş yapmayı severiz dedik. Dislike'ın kullanımı da aynı like gibi, yani aralarında hiçbir fark yok. Sadece dislike sevmemek, hoşlanmamak anlamına geldiği için cümlenin anlamını, e, olumsuza çeviriyor. He dislikes dogs. Bakın burada isimle birlikte kullandığım he dislikes dogs dedim. O köpeklerden hoşlanmaz. We dislike noise. E, noise. Biz gürültüden hoşlanmayız. She dislikes cooking. O yemek yapmayı sevmez. I dislike eating bread. Ekmek yemeyi sevmem. He dislikes using motor. O motor kullanmayı sevmez. My child dislikes spinach. Çocuğum ıspanağı sevmez. Your friend dislikes chocolate. Arkadaşın çikolata sevmez. Canan dislikes child. Canan çocuk sevmez diyoruz. Yani isimle kullanırsam tıpkı like'da olduğu gibi ne yapıyorum? Direkt ismi getiriyorum. Sadece he, she, it'te s takısı kullanmaya dikkat ediyorum. Ama fiille kullanacaksam dislike'da da aynı kuralım geçerli. Eğer dislike'dan sonra fiil gelecekse like'da olduğu gibi ing takısını fiilime eklemek zorundayım. Oya dislikes cooking. Oya yemek yapmayı sevmez. I dislike watching T V. Te- televizyon izlemeyi sevmem. He dislikes playing tennis. Tenis oynamayı sevmez. She dislikes walking. Yürümeyi sevmez. <clears throat> We dislike dancing. Biz dans etmeyi sevmeyiz. I dislike shopping with my friends. Arkadaşımla alışveriş yapmayı sevmem. They dislike swimming in the sea. Onlar denizde yüzmeyi sevmez. My cat dislikes eating bread. Kedim ekmek yemeyi sevmez diyorum. Şimdi arkadaşlar, Konumuz bu şekilde. Peki bizim karşımıza nasıl çıkacak? Burada biraz daha farklı anlamlar içeren kelimelerimiz var. Yani biz sadece like ve dislike için ya baktık ama konuyu genişlettiğimiz zaman hoşlanmak anlamına gelen ya da sevmek anlamına gelen love, like ve enjoy da kullanabiliriz. Kurallarımız değişmez. Yani yine isim kullanacaksam direkt ismi kullanıyorum. Eğer he, she, it'le kullanıyorsam s takısını getiriyorum. Fiille kullanacaksam da ing takısını getiriyorum. Like, love ve enjoy üçü de sevmek, beğenmek anlamına gelen kelimelerimiz. I love animals. I like flowers. Love, like, enjoy'u fiille kullandığımda yine ne gelecek? Ing takısı gelecek. I love speaking English şeklinde kullanıyoruz. Ee, şurada ise sevmediğimiz, biz sadece dislike'ı gördük ama hate de kullanabiliriz. Dislike sevmemek, beğenmemek, hate de nefret etmek anlamına geliyor. I hate noise, gürültüden nefret ederim. I dislike loud music, yüksek sesli müzikten hoşlanmam. Sadece ne yaptı? Kurallarım aynı, kullanımım aynı. E, anlamda biraz daha güçlü bir sevmeme hissi var. Dislike ve hate fiille kullanıldığında yine ing takısı alıyor. I hate listening to loud music. I dislike walking in the city. Yüksek sesli müzik dinlemekten nefret ederim. Şehirde yürümekten hoşlanmam. Şimdi dedik ki biz bunları geniş zaman yani simple present tense yapısıyla kullanıyoruz. Simple present tense yapısında don't ve doesn't kullandığımız yerler var. Eğer siz cümleyi dislike yerine don't like'la kullanırsanız don't like da yine size dislike'la aynı anlamı verecektir. I don't like driving in the traffic ya da I dislike driving in the traffic şeklinde kullanabilirsiniz. İkisi aynı anlama gelir, sadece kullanımı farklıdır. Evet, bakalım, complete the sentences using these words. Enjoy, dislike, hate, like, love. Nereden anlayacağım? Tabii ki <clears throat> yüz ifadelerinden anlayacağım. Ee, bakalım. I dislike drinking milk. Ne yapıyorum? Süt içmekten hoşlanmam. I love reading a book. I hate having a bath.
I like cooking. I love eating fruits. I hate eating vegetables şeklinde kullandım. Ee, gördüğünüz gibi hate yerine ben burada hate'i değil de dislike'ı kullansaydım yine doğru olacaktı. Çünkü anlamlarımız e, aynı olduğu için. What about you? Write three sentences about yourself. Burada kendinize e, hemen bu cümleleri not edip mutlaka bu cümlelerle ilgili kendinizle alakalı şeyler kurmanızı istiyoruz. E, for example, I like ice cream. I love my children. I enjoy playing football. I dislike watching T V. I hate drinking milk. I don't like eating vegetables şeklinde siz de cümleler kurabilirsiniz arkadaşlar. Ee, evet, burada bir reading parçamız var. Bu reading parçamızı öncelikle dinleyeceğiz. Daha sonra ünitemizin genelinden burada bir soru tablomuz var. Onu yapacağız. Dinleyelim.
Unit one. Listening number seven. Read and listen.
One,
Hi, I'm Yakira from Tokyo, Japan. I am twelve years old. I study at an English primary school. I speak Japanese and English. My favorite school subjects are science and history. I like reading books. I dislike computer lessons.
two,
Hello everyone, my name is Fabio. I am from Madrid, Spain. I am sixteen years old. I study at a high school in Madrid. My first language is Spanish. I speak French and Italian. I enjoy riding a horse. I dislike drawing pictures. My favorite school subject is maths.
Three. Hi, I'm Maria. I'm from Rome, Italy. I'm twenty years old. I study German at the University of Rome. My favourite subject is German literature. I hate playing basketball, but I love playing tennis.
Four.
I am Kostas. I am from Athens, Greece. I am five years old. I am a kindergarten student. I only speak Greek. My favorite subjects are music and art. I enjoy playing the piano and the flute, but I dislike drawing pictures.
Evet, şurada bir tablomuz var. Bu tabloyu ismi, country yani hangi ülkeden olduğu, hangi dili konuştuğu ya da dilleri konuştuğu, en sevdiği ders, sevdiği şeyler ve sevmediği şeyler olarak e, neye göre? Parçamıza göre cevaplamamız lazım. Hemen gidelim. Hello everyone, my name is Fabio. Fabio is, e, Fabio is from Spain. Evet. Nereden geliyordu? Hangi ülkedendi? İspanya. Hangi dilleri konuşuyordu? Spanish, French and Italian. En sevdiği ders Maths. Sevdiği şeyler riding a horse. Sevmediği şey drawing pictures. He dislikes drawing pictures. And for Maria, she is from Italy. Italian and German. Hangi dilleri konuşuyor? İtalyanca ve Almanca. German and Literature yani edebiyat dersini seviyor. Playing tennis, tenis oynamaktan hoşlanıyor. Basketbol oynamaktan hoşlanmıyor. Kostas, Greece yani Yunanistan'dan. Sadece Yunanca konuşabiliyor. Music and art, müzik ve resim en sevdiği dersler. Piyano çalmayı ve flüt çalmayı seviyor. Egzersiz yapmaktan yani spor yapmaktan hoşlanmıyor diyoruz. Herhangi bir metni çözerken zaten e, okuma parçası size yardımcı olacaktır. Evet, küçük bir diyalogumuz var burada. Fill in the blanks using the following words. Verilen kelimeleri kullanarak bu e, tanıtma metnini tamamlıyoruz. My name is Betty, of course. I am thirteen years old. I'm from Canada. I am Canadian. I speak two languages, English and French. I study at Hill Primary School. My favorite school subject is drama.